Hepinize merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır kanala yeni video yüklemiyordum. Nihayet yeni bir videoyla da birlikteyiz. Video yüklemememin ilk sebebi bir sağlık problemi yaşadım. Boğazım ağrıyordu. Hafif bir ağrıyla başladı. Daha sonra yavaş yavaş şiddetlendi. Bir hafta kadar ben doktora gitme gereği duymadım. Daha doğrusu gitmek istemedim. Kendi kendine geçmesini bekledim ama biraz da tabii bu Covid salgınından dolayı hani boğaz ağrısıyla gidip de hastanede Covid hastalığı bulaşmasın diye onun da biraz korkusuyla bir hafta boyunca boğazım ağrımasına rağmen doktora gitmedim. Kendi kendine iyileşmesini bekledim. Ama iyileşmedi. Daha da kötüleşti. Bu nedenle doktora gitmek zorunda kaldım. Doktora gittim. Doktor da antibiyotik yazdı. İşte bademciklerde problem olmuş, iltihaplanma olmuş vesaire. Bir haftada kadar da antibiyotik tedavisi gördüm. Yani iki hafta boyunca boğaz ağrısı nedeniyle video çekemedim. Neyse, boğazım iyileşti antibiyotik tedavisinden sonra. Ondan sonra da şöyle bir problemle karşılaştım. Kanalı düzenli takip edenleriniz zaten biliyorsunuz. Ben artık yaklaşık bir yıldır Rusya'dayım. E V R P başvurusunu yaptım. E V R P'yi kazandım. Yani E V R P'yi aldıktan sonra yaklaşık bir yıl geçti. Bir yıl tamamlandı. Hatta biraz daha bir yıl üzerinden biraz daha geçti. Şimdi Rusya kanunlarına göre E V R P'yi alan bir insan bir yıl tamamlandıktan sonra gidip devlete bilgi vermek zorunda. O bir yıl içerisinde ne yaptı, nerede çalıştı, ne kadar para kazandı, bunun bilgisini vermek zorunda. Tabii ben de bu süreçte olduğu için boğazım iyileştikten sonra da bu işlemleri, bu bürokratik işlemleri halledeyim diye onlarla uğraştım. Yaklaşık bir iki hafta kadar da onlar sürdü. Normalde çok basit olması gereken bir işlem. Niye bu kadar sürdü? Biraz da bundan bahsedeyim size. Şimdi bildiğiniz üzere ben üniversiteye yazıldım. Burada geldiğim zaman e, dilimi geliştirmek için, daha iyi konuşabilmek için, daha iyi anlayabilmek için üniversiteye yazıldım ve hazırlık sınıfı okudum. Hazırlık sınıfının zaten ikinci döneminde de hepimizin başının belası Covid e, salgını ortaya çıktı ve e, evden e, eğitime, evden dil eğitimine evden devam ettik. Her yer kapalıydı zaten. Daha yeni yeni e, buralarda da bir şeyler normalleşmeye başlıyor. İşte Türkiye'de de zaten hani daha yeni yeni normalleşti. Şimdi tekrar işte ikinci dalga falan deyip e, yine bir hastalık artış oranı var. Burada da aynı durum söz konusu. Yani doğal olarak çalışmadım. Ve ben şöyle planladım kafamda. Hani gideceğim ve ben üniversite okudum, çalışmadım. O yüzden herhangi bir iş adresi bildiremiyorum size, herhangi bir gelir de bildiremiyorum. Bunun bilgisini verip geleceğim. Onun haricinde işte o evrağı hazırladık ve bir de Vid na Jitelstvo'ya, birkaç ay önce Vid na Jitelstvo'ya başvururken bir banka hesabı açmıştık. Hani altı ay boyunca bana yetecek kadar param var diye bir göstermemiz gerekiyordu. O hesabın üzerine biraz daha da para ekleyerek işte gittik ve bilgi, bildirimde bulunacağız. Yani söyleyeceğimiz şey şu. Üniversiteye gittiğim için ve Covid dolayısıyla ben çalışmadım. Yanımda gelirken belli bir miktar nakit param vardı. Bir kısmını harcadım. Bir kısmı da halen şu hesapta duruyor. İşte bana bir yıl daha yetecek kadar e, miktarda da nakit param var. Bunu bildirip geri geleceğiz diye biz bu kadar basit olacağını düşünüyorduk. Tabii Rusya'da hiçbir zaman hiçbir şey, özellikle devlet devletle ilgili bir işiniz varsa bu kadar basit olmuyor. İki haftadan biraz daha fazla bunu yapmak için uğraştık. Ee, gittik görüşmeye. Görüşmede evrakları verdik. İşte hani herhangi bir yerde çalışmadığım yazan evrak ve banka hesabımın olduğu evrağı verdik. Ee, ilk defa bu arada bir erkek devlet memuruyla, yani işte R V P, vid na jitelstvo bütün başvurularımda hep her zaman kadınlar oluyordu. Çalışanlar hep kadın çalışanlardı. İlk defa bir erkek çalışanla karşılaştık ve verdik evrakları. Ee, adam baktı evraklara. Ondan sonra banka hesabını sordu. Bu ne dedi? İşte söyledik. Ee, banka hesabı, işte içinde yatan para vesaire. Ee, bu evrakları kabul edemem dedi. Sizin çalışmanız lazım. Çalışmanız lazımdı dedi. Ee, çalış, nerede çalıştığınızı ve ne kadar para kazandığınızı gösteren belgeyi sunmanız lazım dedi. Hani bir, bir, bir çeşit maaş bordrosu gibi. Hani biz de şey dedik ya, ben çalışmadım. Hani üniversiteye gittim. Ee, Covid vardı vesaire, ben çalışmadım. O yüzden böyle bir evrak size sunamam. Ben bir yıldır çalışmıyorum. Üniversite, üniversiteyle uğraştım. Dilimi geliştirmek için uğraştım diye. Ee, param olduğu için çalışmadım dedim. Adam evraklarınızı kabul edemem. Siz çalışmak zorundasınız dedi. Çalışmak zorundaydınız. Niye gel eğer çalışmayacaksanız niye geldiniz bu ülkeye o zaman diye böyle saçma bir soru sordu bana. Ben dedim ki yani biz evliyiz ve ben eşimle beraber yaşamak için buraya geldim. Yani çalışmak için değil, eşimle beraber yaşamak için buraya geldim. Tabii illa ki çalışacağız ama her şeyin bir önceliği var. Neyse adam kabul etmedi evrakları. Hayır dedi. Herhangi bir açıklama da yapmadı. Yani biz de şey dedik yani çalışmak zorundasınız diyorsunuz ama yani çalışmadık yani artık geçti. Yani o geçmiş zaman artık çalışmadık. Ne yapmamız lazım? Bunu biz ver, bu, size bu evrakları vermemiz lazım. Hani ne yapacağız? O benim problemim değil, yasaya göre çalışmanız lazım dedi. Biraz da sinirli bir şekilde bize bağırdı ve evrakları kabul etmedi. Hiçbir şeyde hiçbir açıklama da yapmadı. Hani çalışmadıysanız şunu yapmanız lazım ya da bunu yapmanız lazım gibi bir açıklama da yapmadı bize ve bizi odadan e, kovdu yani işin açıkçası. Benim problemim değil, çalışmak zorundaydınız dedi ve biz odadan çıktık. Şimdi tabii şok da olduk bir anda. Hani ben böyle bir şey hiç beklemiyordum. Yani param var, çalışmak istemiyorum belki. Sadece tek sebebim bu bile olabilir yani. Neden çalışmak zorundayım? Hani devlete bir katkıysa e ben zaten yurt dışından gelirken döviz getirmişim. O dövizi bozuyorum, onu harcıyorum. Bunun da bir ülkeye bir katkısı var. İlla çalışarak değil yani. Hatta bunun daha çok katkısı var. Hani tam olarak mantığını kavrayamadık. Bir de şu durum var, hani geçmiş artık olay. Hani bunun üzerine imkansız bile olsa en azından bir açıklama yapması gerekir. Eğer çalışmadıysanız işte şu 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 kurallara göre şunu yapmanız lazım ya da bu iş artık olmaz diye bir açıklama yapması gerekirdi diye ben düşünüyorum. Ama herhangi bir açıklama yapmadı. Neyse biz odadan çıkınca dedik bunun bir üstü, yani oradaki müdürle bir görüşelim. Ee, bir hanımefendi vardı. Onun yanına gittik.
Daha önceki videolarımda anlattığım gibi ilk görüşme her zaman sert başlıyor. Sert tepkiyle size karşılık veriyorlar. Sonradan bazısı yumuşuyor, bazısı hiç yumuşamıyor. O odaya da girdiğimizde durumu anlattığımızda o müdürün de direkt tepkisi şu oldu. Ben işte yabancılarla çalışmıyorum. Bu benim problemim değil. Size gerekli açıklamayı orada yapmışlardır. Oraya gidin. Yani gerekli açıklamayı yapmıştır. Ben size bir şey söyleyemem diye. Muhtemelen kadının haberi var hani durumdan. Gerekli açıklama size yapılmıştır. Ben bir şey yapamam dedi. Bunun üzerine eşim şey dedi. Hani siz buranın e, yöneticisi değil misiniz? Nasıl yabancılarla nasıl çalışmıyorsunuz? Yani siz yöneticisiniz. Bizim de bir problemimiz var. Sizin bu problemi çözmeniz lazım şeklinde. Neyse durumu tekrar anlattık. İşte kadın niye çalışmadınız filan dedi. Ondan sonra e, ben dedim hani üniversiteye yazıldım. Daha iyi dilimi geliştirebilmek için. Ben bu ülkede yaşamak istiyorum. Bunun için de dilimin daha iyi olması için ben e, böyle bir tercihte bulundum. Param vardı. O yüzden çalışmak yerine ilk tercihimi bu yönde kullandım. Ayrıca dedim hani şey dedik hani eğer illa bir maaş bordrosu falan lazımsa eşim de çalışıyor. Hani onun da geliri iki kişinin geçinmesine yetecek kadar bir gelir, bir maaş bordrosu var söz konusu, eğer istiyorsanız onu da verebiliriz. Yani neticede bu bir aile. Neyse kadın dediğim gibi başta sertti. Sonrasında biraz düşündü. O tekrar o bizi <laughs> gönderen kişiyi aradı. Onunla bir konuştu. Sonra bize şey dedi. Bir dilekçe yazın o halde. İşte gelirken yurt dışından gelirken üstünüzde ne kadar para olduğunu belirten bir dilekçe yazın. İşte üniversiteye gittiyseniz onu onu belirtin e, vesaire. Hani durumunuzu anlatan bir dilekçe yazın. E, vergi dairesinden hani herhangi bir e, işte çalışmadığınız, bir para kazanmadığınıza dair bir evrak hazırlayın, onu getirin. Eşinizin maaş bordrolarını getirin. Bu evrakları toplayın, getirin. Ondan sonra e, tekrar bir değerlendirme yapalım dedi. Neyse çıktık oradan. Bu evrakları hazırlamamız tabii ki e, benim için vergi dairesinden hazırlamamız, eşimin maaş bordrolarının toplanması, hazırlanması filan. Bir haftada onlarla uğraştık. Tabii bir de şunu söyledi. Eğer dedi e, kabul edilmezse, şunu da ekleyeyim. Orada biz bir de şeyi gördük. Vid na jitelstvo'ya başvurmuştum. E, orada biz bu sıraları falan beklerken, yani ilk <laughs> reddedilince e, müdürün yanına gitmeyi beklerken şeye baktık. Vid na jitelstvo sonucum ne olmuş acaba diye. Hani süresiz oturum izni başvurusu yapmıştım. Baktık o da çıkmış. Yani süresiz oturum iznini de almışım. Bari onu alalım dedik. Onu istediğimizde onu da vermediler bize. Eğer bunu bu başvuruyu yapmazsanız, hani bu evrakları bize getirmezseniz, biz bu evrakları sizden almazsak hem R V P'niz hem de vid na jitelstvo'nuzu ikisini de iptal edeceğiz. Sizi ülkeden deport edeceğiz. Şimdi tabii çok saçma ve stresli bir durum oldu. Hani bütün evraklarımı vermişim. E, yasal olarak oturmaya devlet bana izin vermiş ama hani bir yıl geçmiş üzerinden ben çalışmamışım. Üniversiteye gitmişim ve benden şu anda çalıştığıma dair evrak istiyorlar. Ve artık yani çalışmamışım. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> İmkansız yani. Bunun bir yolu yok artık. Yani demiyor ki git iş bul bir hafta içerisinde gel bana evrak getir de demiyor. Yani sen bir yıl içerisinde geçmiş bir yılda çalışmak zorundaydın diyor.
Eğer bunları yapamazsanız e, her şeyi iptal edeceğiz. Sizi de ülkenin dışına atacağız. E tabii ki gayet stresli bir durum. Yani bir buçuk iki yıldır yani Rusya işte gelme öncesi Türkiye'de var, işte bir kere geldik geri döndük filan. İki yıl gibi bir zaman harcadım. Dünyanın parasını harcadım. Ee, Türkiye'deki işimi bıraktım vesaire. Yani bir sürü kaybım var. Hani hep buraya gelip burada yaşamak için bir sürü zaman ve e, para harcamışım. Yani maddi manevi bir sürü şey harcamışım. Ve işin sonucunda böyle çok saçma sapan bir şey yüzünden, bilmediğim de bir şey yüzünden, hani böyle olabileceğini bilseydim bir iş bulur da bir şekilde bulur çalışırdık ya da bir yerde çalışıyor gibi gösterirdik kendimizi en azından. Büyük bir stres yaşadık. Neyse bir hafta bu evrakların e, hazırlanması falan toparladık. E, ondan sonra tekrar gittik. E, bir hafta sonra işte dilekçe vesaire bahsettiğim bütün evrakları toplayıp gittik. Bu sefer de bekledik bekledik, bize sıra gelmedi. Geri döndük. E, bir de randevu da vermiyorlar. Öyle saçma bir sistem ki hani diyorsunuz ki randevu alalım, sıra tarihi verin, o tarihte o saatte gelelim. Yok, randevusuz çalışıyorlar. E, sabahın köründe oraya gidiyorsunuz. Her kişinin, yani bir kişinin işi iki saat üç saat sürüyor belki. Sabahtan oraya gidiyorsunuz, akşama kadar bekliyorsunuz. Size sıra gelmeyebiliyor ve sizi geri gönderebiliyorlar. Bir sonraki gün aynı şeyi yaşıyorsunuz. Neyse randevu da alamadık. Gittik, bekledik bekledik. Ee, sıra bize gelmedi. Geri döndük, gittik. Sonra e, o hafta, yani ikinci haftada bu işlemleri yapamadık. Git gel bir türlü randevu işini ayarlayamadık. Tabii iyice stres oldu bende. Herhalde olmayacak bunlar, hani bir de oradaki vatandaşı da müdürüne şikayet edince o adam bizi gördükten sonra işte bizim yerimize başkalarını sıraya aldı falan, böyle saçma sapan olaylar yaşandı. İyice strese girdim yani. Dedim ki herhalde bu biz bunu müdürüne şikayet ettik diye kasten yapıyor ki hani süreyi dolduruyor. Biz bu başvuru yapamayalım da her şeyimiz e, iptal olsun diye yani bize gıcıklık yapıyor, kasten yapıyor gibi düşündük. İyice stresimizi arttırdı. E, o haftada veremedik. Sonraki hafta e, gittik e, tekrar. İşte sıraya girdik, bekledik. Neyse bu sefer bizden önce kimse yoktu. Sabah gittik, bekledik ve e, hemen içeri girdik. O iş, bizim işlemimizin yapıldığı odada normalde üç kişi çalışıyordu. İkisi hastalanmış. O bize gıcıklık yapan vatandaş da hastalanmış. Ee, onlar yoklardı. Sadece bir tane genç bir kız vardı orada. Neyse ona evrakları verdik. O kontrol etti. Ee, ondan sonra bir yerle falan görüştü. İlk başta o da yok dedi. Olmaz, çalışmak zorundaydınız falan dedi. Ya dedi ki bakın ben dilekçe yazdım. Şu dilekçeyi bir okur musunuz? Orada ne yazıyor? Bakın ben her şeyi orada açıkladım diye. Dilekçeyi okudu tekrar. İşte bir yerleri aradı. Bir yerlerle görüştü. Biraz durumdan bahsetti. Onunla konuştu. Ondan sonra tamam dedi. Evrakları aldı. Evrakları inceledi. Ondan sonra e, vergi dairesinden aldığım beyanname vardı. Hani ben herhangi bir vergi ödemesi yapmamışım. Bir gelir kazancım olmadığı için onu gösteren belgeyi vardı içerisinde. Bir de işte bir form var. O formda çalıştığınız yer yazıyor. Tabii o çalıştığım yer ve kazandığım kısım da boş. Baktı ona, dedi ki buraya niye bir şey yazmadınız? Biz de şey dedik, hani çalışmadığımız için yazmadık. O zaman buraya çalışmıyor yazmalısınız dedi. Hemen kalemle yazalım mı dedik. Hayır.
E, evrakların ya hepsi el yazısı olacak ya da tamamı e, yani bilgisayar çıktısı olacak. O şekilde kabul edemiyoruz. E, bunu yeniden, bu formu yeniden doldurun dedi. Onun haricinde işte eşimin pasaportunun fotokopisini istedi. Daha önce bu evraklar istenmemişti bizden bu arada. Bir de evlilik cüzdanının fotokopisi istendi. Bunları da tamamlayın gelin dediler. Neyse gittik, e, gel, tekrar geri dönmek zorunda kaldık. Neyse en azından rahatlamıştık artık. Hani yapılabileceğini, sadece evrak eksiği olduğunu anladık. Biraz rahatlamıştık. Geri, yani oradan ayrıldık. Formu doldurduk vesaire. Fotokopiler çekildi. Yeniden form yazdık. Bir sonraki gün tekrar gittik. Ee, bir sonraki gün gittiğimizde nihayet kabul ettiler. Ee, yine sadece o genç kız vardı. Biraz daha iyiydi diğerlerine göre. Daha biraz daha kibar bir insan en azından. İşlemlerimizi halletti. Ee, Вид на жительство da hazır olmuştu. Onu da bize verdi. Onu da göstereyim şöyle size. Verdikleri de şu. Şöyle bir evrak. Ee, küçük bir pasaporta benziyor. Bu yani Rus kimliği gibi sayılacak. Ee, bu süresiz artık. Ben kırk beş yaşına kadar bu evrakla Rusya'da kalabileceğim. kırk beş yaşından sonra da kalabileceğim ama bu evrağı sadece yenilemem lazım. Ee, yani süresiz oturum izni almış olduk. Ondan sonra geriye kaldı adres beyanı yapmak. Ya bu kadar evrak, döküman, e, bürokrasi seven ben başka bir yer daha görmedim. Ben, ben E R P için e, adres başvurusunda bulunmuşum. Eşimle beraber gitmişiz, işte tapu adres, evin tapusu, adresi, her şeyi yapmışız. Şimdi Вид на жительство'ya geçince aynı işlemleri tekrar yapmamız gerektiğini söylediler. Bir daha bir sürü evrak getirmemiz gerektiğini. Ya oysa ki sistemlerinde benim kayıtlı olduğum adres zaten görünüyor. Eşimle beraber oradayız değil mi? Oradan bir dilekçe alın. İşte adres, şu adreste yaşamaya devam ediyoruz vesaire diye bir imza atayım, olay bitsin. Yok. Tekrar e, işte bütün gereken her şeyi, işte tapudur, e, eşimle aramızda olan ev eşimin üstünde olduğu için kira sözleşmesidir. Böyle bir şeyler istiyorlar. Kira sözleşmesi yapıyoruz kendi aramızda. Yine yine evlilik e, cüzdanının işte çevirisidir, fotokopisi. Yine böyle bir, bir şu kadar bir dosya evrak istediler. Neyse onları da hazırladık, götürdük. O da bir sonraki haftaya kaldı. E, götürdük, onları da verdik ve sonunda adresi de bütün evrakların hepsini de vermiş olduk ve bitti. Yaklaşık iki buçuk üç hafta sürdü. İşte iki hafta hastalık, e, iki buçuk üç hafta da bu stres ve bu yani moralim pek yerinde değildi. Çünkü olmasaydı her şey, yani Türkiye'ye geri dönmek çok kötü bir şey değil. Geri dönersin ama yani harcadığın maddi manevi şeylerin üzerine böyle saçma bir durumdan kaynaklı e, olmaması çok e, sinir bozucu olurdu. O yüzden bayağı stresli bir hafta geçirdik. Bugün de bunu anlatmış oldum size böylece. Aranızda izleyenler, R P sahibi olanlar varsa bir yılın sonunda e, gidip e, iş bildirimi yapacağınız için paranız varsa da bile, çalışmıyorsanız bile arkadaşlar bir iş bulun, çalışın ya da kendinizi bir yerde çalışıyormuş gibi gösterin e, ki bir yılın sonunda gidip e, Başvuru yapacağınızda, bu bilgileri vereceğinizde benim gibi problem yaşayıp bu tarz sinir stres çekmeyin. Neyse, hallettik her şeyi. Dediğim gibi oturum iznimizi de aldık. Bundan sonra her şey biraz daha rahat olacak. Sonraki haftalarda da Rusça ile ilgili düzenli videolarımız da gelmeye devam edecek. Kanalı takip etmeyi, videoyu beğendiyseniz beğeni ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşene kadar paka paka.